Hayır.
Nupelda kızım, abinin yanına git. Hadi. Kim düşürecek bakalım? Düşüremedi Devrim. Nupelda, uyanıklık mı yapıyorsun kızım?
Dede. Topu alayım.
Hadi Nupelda at. <laughs> Yapamadı. Nupelda git topunu al.
Sıra bende. Sıra bende.
Hadi at bakalım.
Ah.
Atamadı Devrim'de. Nupelda topunu kaybetti. Devrim, Nupelda yardım eder misin?
Tamam.
Topunu al oradan. Hadi.
Tamam. Al.
Hayır, sen Nupelda'nın topunu al oradan. Al Nupelda, bu da senin topun kızım.
Aldım.
Tamam, biri senin biri onun. Hadi. Kim topla şeyleri düşürecek bakalım.
Çekil çekil.
Aferin Devrim, bir tane düşürdü. Hadi Nupelda.
Aa, sen atamadın. Sıra bende. Boş ver. Sıra bende.
Nupelda hadi kızım. Yapabilirsin. Aferin, Devrim yaptı. Aferin kızım. Alkış yapın şimdi kendinize.